Başlıyor muyuz? Arkadaşlar merhabalar. Biçer döver. Biraz sonra buranın biçimini izleyeceğiz birlikte. 2-3 dakikalık bir molamız var. Taş mı kaptırdık? Çöp de geldi, sap da geldi. Hepsi geliyor diyorsun ha. Bugün bir biçer döverin hasat yapmasını izleyeceğiz arkadaşlar birlikte. Hoş geldiniz. Musa Akbal, Umutcan. Küçük bir taş kaptırma olayı var. Az sonra çalışmaları izleyeceğiz birlikte. Bu gördüğünüz biçerin bu araziyi, bu buğdayı. Buğday mı arpa mı bu? Arpa mı? Yanlış söylemişim. Bu arpayı biçmesini izleyeceğiz. Ama bakınca bildim ha hatamı hemen. <laughs> Mustafa Semerci teşekkürler. Burası Ankara Polatlı Karahamzalı köyünün arazisi. Karahamzalı kimsin? Sen Karahamzalı'dansın herhalde. İsmin ne?
Hasan Gülmüş.
Hasan Gülmüş amcanın sanıyorum tarla senin. Tarlasındayız. Buğday biçiyoruz. Biraz mola verdik. Birazdan başlayacağız. Arpa biçiyoruz pardon. İkide bir buğday deyip duyuyorum.
Ufak bir arıza.
Ufak bir arıza civata düştü. Taşa takıldı değil mi?
Evet.
Bak nasıl biliyorum. <laughs> Makineyi mi inceleyeyim ki biçer döver mi alacaksınız arkadaşlar? Sarıyer'e selamlar İstanbul'a. Aleykümselam arkadaşlar. Köy arazisindeyiz. Biraz sinyalde zayıflık olabilir. Donmalar olabilir. Neyse ustalarımız bakımla uğraşırken biz biraz şöyle inceleyelim. New Holland. Bu arada Bek kardeşler. Yerköy. Au! Yozgat. Yozgat mı? Doğru mu söyledim? Yerköy nereye bağlı?
Yozgat'a bağlı da bunlar Adanalı.
Adanalı mı bunlar? Olur mu ya? Bizim biçerler Adana'ya biçmeye gidiyordu. Şimdi Adanalılar mı biçer aldılar yoksa?
Adanalıların işi bitti.
He? <laughs> Lastiği yutmuşuz. Arkadaşlar engel olmuyorum değil mi size? Ben buradakilerle de sohbet ediyorum canlı yayın şu an. Siz rahat olun. Yusuf Arslan Düzce'ye selamlar arkadaşlar. Yusuf Arslan'a dediğim gibi New Holland Trakmak CS 6050. Yani üzerinde yazan bu. Fazla da anlamam. Karahamzalı köyünde arpa biçiyoruz. Biçeceğiz daha doğrusu nasip olursa. Biraz sabır.
Umutcan söyle. Umutcan çatlak Umutcan söyle. Çatlıyorsun yine değil mi? Hayır diyemem. Beni aşk işlerinize karıştırmayın arkadaşlar. <laughs> Bir tane de orada var bakın. Tam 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 şurada. O araziden mi sizin?
Arazi köyünde tarla başkasının. Ankaralıların.
Ankaralıların mı?
Olmadı mı?
Arkadaşlar çekici olarak
Kim?
MAN kullanılıyor, Volvo kullanılıyor, Mercedes kullanılıyor. Yani
Ben gidip almaya
kullanılanlar onlar.
Nereden getireceğim?
Sanayiye gidiyorum ya.
İnşallah açıktır.
Bugün pazar da.
Pazar bugün.
Açık. Sezon başladı, açmışlardır.
Biliyorsun değil mi yere? Şeyse beraber gidelim.
Böyle miydi? Böyleydi sanırım. Efendim Umutcan.
Malatya'ya gidiyor.
Arkadaşlar maalesef mola biraz uzun sürecek. Civata bulunamadı. Polatlı'ya gidip civata gelecek. O yüzden şu biçerin yanına nasıl giderim buradan doğru gitsem?
Doğru gidersin.
Hı hı. Araç gider mi oraya?
Gider gider.
Yol?
Bak şu kamyon var. Orada şey var.
Hı hı.
Yol var.
Tamam.
O kamyondan yol gelir.
Tamam, okey. Üzgünüm burada çekim yapamadım. Civata düşmüştü bir tane, onu bulamadılar. Sanayiye gidecekler. Diğer tarafa geçiyorum arkadaşlar. Şurada hemen geride bir tane daha biçer var. Oraya geçiyorum. Bu aralıkta kapatayım, orada açarım. Tamam, hemen bir sonraki videoyu takip edin. Burada kapatıyorum, orada açacağım. Görüşürüz orada.
Hangi televizyon?